Sosyal medyayı gençler genel olarak verimli kullanabiliyor mu yoksa bir bağımlılık söz konusu mu?
Kesinlikle bir bağımlılık söz konusu. Özellikle TikTok'tan sonra, yani TikTok platformunun çok yaygınlaşmasından sonra diyebilirim. Verimsiz, daha çok böyle hızlı ve çabuk bilgiyi alma odaklı ve bir anda ne kadar fazla bilgi, ne kadar çeşitli bilgi gelirse o kadar hani insanlar kendini mutlu hissediyor. Bunun da dopaminle bir ilgisi olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında bunun verimli olup olmadığını tartışacak olursak kesinlikle verimli değil. Çünkü 3 saniyede, 4 saniyede aldığımız bilgiler ne kadar güvenilir ve bilinçaltımıza nasıl bir yeri olacak kesinlikle tartışılır.
Şimdi hiç sosyal medyada zorbalığa maruz kaldın mı ya da buna şahit oldun mu? Bir hukukçu olarak mutlaka olmuşsundur. Sen de fikirlerini beyan ettiğin zaman hiç böyle bir linçleme ya da hakarete maruz kaldın mı? Bunları düşündüğümüzde de sosyal medyada bir düzenlemeye ihtiyaç var mı? Ya da son düzenlemelerle ilgili ne düşünüyorsun?
Aslında Twitter kullanmamayı tercih ediyorum. Çünkü son zamanlarda Twitter bir haber kaynağı olmaktan çıkmış durumda. Genelde bu yeni terim linçleme kültürü var ortamda. Sürekli herkes birbirine böyle bir sataşma halinde. Yani aynı fikirde olan iki insanın bile bir tartıştığını görebiliyorsunuz ama aslında hani aynı noktaya varmaları gerekirken çok farklı yönlere gidebiliyor tartışmalar. Çok kırıcı, çok böyle hakaret içerikli tartışmalara bile dönüşebiliyor. O yüzden Twitter kullanmıyorum. Bir haber kaynağı olarak da görmüyorum.
Sosyal medyada bir düzenlemeye ihtiyaç var mı buna bağlı olarak?
Sosyal medyada nasıl bir düzenlemeye ihtiyaç var? Kesinlikle düzenlemeye ihtiyaç var ama yapıcı olarak konuşmam gerekirse şu anda neye ihtiyaç var tam olarak ben de bilmiyorum. Çünkü herkesin bir yandan bir fikir özgürlüğü var. Yani bir insan hakkı olarak fikrimizi ifade özgürlüğümüz var. Ama bu ifade özgürlüğünün yanlış biçimde kullanılmasının sonuçlarını da görüyoruz. Yani insanlar milyonları peşinden sürüklüyorlar bu özgürlüğünü kullanarak. O yüzden ne kadar doğru ve nasıl ifade etmeli bu fikirleri, nasıl yönlendirmeli sosyal medya bundan sonra ben de bilmiyorum ama iş kesinlikle çığırından çıkmış durumda.